Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Ee, ve bugünkü falınızda bakalım beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak. Güzel yorum yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kötü yorum yapan arkadaşlarıma da bizzat geri iade ediyorum arkadaşlarım. Ve engelleniyorsunuz ve şikayet de yapılıyor. Ona göre e, yorumlarınızı yaparken e, çok dikkat edin diyorum o kötü yorum yapan arkadaşlarıma. Yani kadınlar bile artık küfür ediyor. Siz düşünün arkadaşlarım. E, hepinize iyi seyirler, sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Her şey kalbinizden geçtiğiniz gibi olsun. Gördüklerimle, hissettiklerimle sizlere yol göstermeye çalışacağım. Kendinize uyanları lütfen kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Tabii ki kanalımıza destek olmak isterseniz de lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız arkadaşlarım. Ve fallarımızı ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Ayrıntılı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Şimdi arkadaşlar şu hafta sonuna doğru karşılıklı bir görüşmeniz var. Hemen böyle on beş yirmi dakikalık bir yol gitmeniz gerekiyor bu karşılıklı konuşma sonucunda. Şöyle söyleyeyim, bu kişinin, karşınızdaki kişinin ya da sizin adınızda ya da soyadınızda C harfi var. C harfi var ise bu konuşma bu hafta sonuna doğru gerçekleşecek. Yalnız her iki tarafta da, erkek tarafında da sizde de aynı şekilde gözyaşı çıkmış. Yani artık böyle çok sevinecek misiniz bilemiyorum. Temiz gözyaşınız çıkmış arkadaşlarım. Her iki tarafta da var. Sadece tek taraflı değil. Her iki tarafta da gözyaşı. Demek ki bu konuşma işe yarayacak gibi geliyor. Vallahi demir attım yalnızlığa demişsiniz. E, şu anda da yalnız olan arkadaşlarım yalnız olarak takılıyorsunuz. Ama e, yalnızlıktan sıkıldınız. Hayatınıza dokunan, hayatınızla e, devam ettirebileceğiniz güzel bir ilişki arıyorsunuz. E, tabii ki sizin bulduklarınız bugüne kadar olmamış. E, belli bir aracılar girip çıkmış ama e, olmamış. Yani sizin içiniz el vermemiş, içiniz istememiş, ısınamamışsınız. E, ve o yüzden de olmamış. Artık bu saatten sonra zaten sizin görüşeceğiniz kişi, evleneceğiniz kişi olacak arkadaşlarım. Ve o yüzden hayatınıza girecek olan kişiye enine boyuna çok iyi düşünmeniz gerekiyor. E, ve sizin hayatınıza girecek olan kişinin adında ya da soyadında Trabzon'un T'si var arkadaşlar. Trabzon'un T'si var. E, ve bu kişiyle de e, ocağın ilk haftaları gibi bir konuşma, belki tanıyorsunuzdur. Yani belki tanıyorsunuzdur. Bir konuşmanız olacak ve ondan sonra e, bir ilişkiye adım atılacak.
Şimdi arkadaşlarım, burada karınca gibi bir insan çıkmış. E, şimdi görüntü itibariyle aslında küçük görünse de bir o kadar çalışkan, bir o kadar güçlü e, bir erkekten bahsediyorum. Artık yetişmeye çalışıyor. E, şimdi bunun bazı maddi problemleri var. Artık bekar mıdır, ev, evli midir bilemiyorum ama bulunduğu haneyle bugüne kadar çok iyi bakan bir erkek. Fakat son dönemlerde yani siz de şunu anlıyorsunuzdur ki maddi olarak e, eskisi gibi değil. Maddi olarak şu anda bu kişi bazı sıkıntılar yaşıyor arkadaşlarım. E, ve bu sıkıntılarını aslına bakarsanız şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bir hata yapmış ve bu hatasını şu anda ceremesini fazlasıyla çekiyor. E, ve yapmış olduğu hatadan çok büyük pişmanlık duyuyor ama dile getiremiyor. Dile getiremediği için de ne yazık ki şu anda bunu kendi çabalarıyla halletmeye çalışıyor. Halledemediği noktada zaten bir öfke nöbetine girecek. Ve o zaman anlayın ki demek ki halledemiyor ve bir çıkış noktası yok artık o kişi için ve o yüzden öfke nöbeti geçiriyor. Bu kişi tabii ki maddi manevi yanınızda olmanız gerekiyor. E, çünkü bu psikolojik durumdan ancak bu şekilde çıkabilir. Onun dışında çıkamaz diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi bir kadın ama bu kadın hanenin içinde tek başına oynuyor arkadaşlar. Tek başına oynuyor. E, sanki böyle daha önce siyah kıyafetler giymiş de hüzün kaplıymış. Şimdi artık daha açık renkli bir kıyafet ve ellerini kaldırmış oynuyor hanenin içinde. Şimdi bu e, oynamasını ben iyiye yormak istiyorum arkadaşlarım. E, çünkü bunu neden söylüyorum? Demek ki hanenin içine iyi bir haber gelecek ama bu kişiyle alakalı ya da bu kişi getirecek o haberi. E, oynamaya başlayacak. Alacağınız haber ne olursa olsun e, sizi mutlu etmesi sizi deşarj edecek arkadaşlar. E, yani o ümitsizliğiniz bir nebze olsun kırılmış olacak. O yüzden her zaman söylüyorum ya, hep böyle iyi haberler alacağınız güzel günler olsun arkadaşlarım. Şimdi şöyle döndüğümüzde kaderime boyun eğmeyeceğim diyorsunuz. Kaderime eğilmeyeceğim diyorsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim, evet siz kaderinizde güzel şeyler yaşamış olabilirsiniz ama kötü şeyler de yaşamış olabilirsiniz. Ee, ve bu kaderinizde yaşadığınız kötü şeyleri unutmak adına ilk adımları da atabilirsiniz. Evet, kader diye bir şey var ama bu kaderi kendi elimizde değiştirebiliriz arkadaşlarım. Değiştirelim ki kadere inat diyorlar ya, değiştirelim ki e, en azından size artık o ışıklar açılmış olsun. O ışıklar kapalı olduğu zaman ben sizi anlayabiliyorum, hissedebiliyorum. Nasıl bir çöküşte, nasıl bir karanlıkta olduğunuzu. Ama bunlar hep böyle devam etmeyecek arkadaşlarım. Ocağın ikinci haftasından itibaren e, maddi olarak yine sizi zor bir süreç bekliyor. Ama ondan sonrası ferah gözüküyor arkadaşlar. E, çünkü bunu neden söylüyorum? Demek ki ocağın ikinci haftasına kadar halletmeniz gereken maddi bir probleminiz var, sorununuz var. İnşallah ki bunu halledeceksiniz. E, aynı evin içinde üç kişi bir konuşma yapıyor.
Bu konuşmadan evet elleriniz dolu dolu döneceksiniz. E, bu konuşma bu üç kişi arasında kalacak. Bu bir. İkincisi e, çok olumlu sonuçlarla ayrılacaksınız. Halletmeniz gereken mevzu her neyse arkadaşlarım, bunu halletmiş olarak oradan ayrılacaksınız. E, şimdi burada bir sürü harf çıkmış arkadaşlar. Yani şu e, dibi göstermek istiyorum. Bakın. Fincanınızın dibi. E, şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kalp var ki e, bu kalp kocaman olmuş. Yani bir kişiye karşı sevginiz aslında azalacağı yere gitgide büyümeye başlamış. Daha da büyümüş. Ve bu sizin sevdiğiniz kişinin adında ya da soyadında E harfi var. Bu E harfli olan kişiye karşı bir türlü o sevgiyi e, alçaltamıyorsunuz. Yani hep daha çok seviyorsunuz, daha fazla seviyorsunuz. E, ve bu yüzden de şöyle söyleyeceğim arkadaşlarım. E, sizin sevginiz büyüyor ama karşı tarafa şu anda herhangi bir tık yokmuş gibi duruyor. Yani siz o sevginizi büyüttükçe onun sevgisinde azalma olmuş. Artık şu anda bir ayrılık mı yaşıyorsunuz bilemiyorum ama e, bununla bağlantılı olduğunu söyleyebilirim. Ama ne olursa olsun sevginiz e, sizin saf ve temiz sevginiz olduğu için e, onu hala içinizde büyütmeye devam ediyorsunuz. E, ve siz büyütmeye devam ettikçe karşı tarafta tam aksi azalmaya devam ediyor. Demek ki şu anda sizin e, yol olarak bir ayrılığınız var ya da bir ayrılık yaşıyorsunuz. E, herhalde karşı tarafa da bu engel oluyor diye düşünüyorum arkadaşlarım. E, bir ağaç, siz bugünlerde bir yatır, bir ermiş ziyaretine gideceksiniz. E, bu da tamamen bir kişi vesile olacak. Yani aklınızda yok. Ama bir kişi vesile olacak ve oraya gittiğinizde e, bir ağaç var arkadaşlar. Bu ağacın altında dua ettiğiniz, o ermiş mezarında dua ettiğiniz şey tamamen sizinle alakalı. Ama siz sadece kendinizle alakalı değil de bir başkalarınız da e, o dileğinize, isteğinize dahil ederek devam ediyorsunuz. Yani niyetinize dahil ediyorsunuz. Niyetinize dahil ettiğiniz için o dualarda o kişilerde olmuş oluyor. Aynı ben sizi nasıl niyetime dahil ediyorum. Sizinle alakalı e, bütün her şeyi söyleyip, söylüyorum arkadaşlarım. Bu da ona benziyor. E, şimdi siz tabii ki diyorsunuz ki kayınpederiniz mi yoksa kayınçonuz mu bilemiyorum ama eşinizin tarafından e, bir erkek, öyle söyleyeyim. Yani millete böyle yağdırırken, çok güzel şeyler koklatırken size gelince yok diyor. E, ve siz aslında böyle bir ayrıma girmek istemiyorsunuz ama ya da eşinizi ailesine karşı kışkırtmak istemiyorsunuz ama bazı durumlarda bunu istiyorlar demek ki, yapmanız gerekiyor. E, çünkü eşiniz sakin. Fakat e, siz bu haksızlığa uğradığınız için, haksızlığa gelemediğiniz için her zaman böyle sizinle, sizin adınıza konuşurken dik başlı, kendi başına buyruk diye konuşuyorlar. Ve bu konuşmalar, siz bunları duyduğunuz zaman otomatikman o aileden soğuyorsunuz. Yani az ve öz gidiyorsunuz ama elinizden gel, gelse hiç gitmeyeceksiniz. İnanın. Çünkü oraya gittiğiniz zaman e, hiç de güzel olmayan şeyler konuşuluyor. E, ve bunlar size aykırı.
Aykırı olduğu için az ve öz görüşüyorsunuz. Görüştüğünüz zaman da zaten bütün ipler kopacak en son. E, ya küssünüzdür ya da e, büyük bir küslük yaşanacak. Ama e, eşiniz sizi destekleyecek. Sizden yana olacak. Bu sefer en azından arkadaşlarım. Çünkü e, haklı olduğunuzu biliyor. Haklı olduğunuzu biliyor. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim. Vallahi iki tane bir dala, iki tane oturmuş güzel bir kuş. E, bu kuşlar burada ay, çok güzel çıkmış. Yalnız e, siz kuş gibi ferahlarken sizin de ah ettiğiniz o kişinin evinde kara bulutlar dolaşıyor arkadaşlar. Bunu da demedi demeyin. Siz sanmayın ki sizin ahınız yerde kaldı. Sizin ahınız o kişinin evinde. Yuvası yıkanın yuvası olmaz. Belki eşinizin şu anda birlikte olduğu kişidir. Siz ah ettiniz ama o kişinin zam sanmayın ki gülüyor, eğleniyor, her şeyi dört dörtlük oluyor. Hayır, sizin ahınızın kara bulutları o kişinin hanesinde. Ve dağılacak mı? Asla dağılmayacak. Onlar ilelebet sonsuza kadar birlikte olmayacaklar. Bunu da şimdiden söylüyorum, buraya yazıyorum. iki bin yirmi ikide zaten onların nasıl ayrıldığını duyacaksınız sevgili arkadaşlarım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar sevgili dostlar. Tabii ki desteklerinizi bekliyorum. Videomu izledikten sonra beğenip yorum atmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olursanız da şahane olur. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.